Nurperi sıkıntıya hiç gelemez. Çocuğu seviyor ama onun sorumluluğunu kaldıracak durumda değil.
Bu oyuncak bir bebek değil baba. Madem aldık, ömrümüzün sonuna kadar ondan sorumluyuz.
Şefkatli, onu kendi çocuğu gibi benimseyecek bir bakıcı bulmalıyız oğlum. Hem de acilen.
Evet.
Aç. Bir an önce toplansan iyi olacak.
Toplanmak mı? Bir yere mi gidiyoruz?
Sen gidiyorsun.
Ne oldu?
Beyefendi öyle karar vermiş. Burcu için başka bir öğretmen düşünüyor. Daha yaşlı, olgun birini.
Faruk Bey de Burcu da benden çok memnundu. Birdenbire fikrini neden değiştirdi?
Bilmiyorum. Faruk Bey'in kararlarını sorgulamak haddimize düşmez.
Ama ben soracağım.
Hiç tavsiye etmem. Bu evde nezaket kuralları vardır.
Rica ederim çekil yolumdan. Sadece sebebini soracağım. Bu benim hakkım.
Bu kabalığı yapmana izin vermiyorum.
Durup dururken beni işten atıyorsa bana bir cevap borcu var. Anlaşıldı mı? Çekil yolumdan. Faruk Bey, cesaretimi bağışlayın ama beni neden artık istemediğinizi bilmeliyim.
Ben böyle bir karar verdim Elif. Burcu için daha başka bir öğretmen düşünüyorum.
Fakat benim suçum ne? Ne yaptım? Lütfen söyleyin.
Düşündüğüm gibi çıkmadın. Rica ediyorum bu konuyu uzatmayalım. Sana çok iyi bir tazminat vereceğim. Seni uzunca bir süre idare eder.
Al tazminatın.
Bu çok fazla. Hakkım olduğu kadarını alırım.
Elif abla.
Efendim, parayı aldı ve bir teşekkür bile etmeden çekip gitti. Hiç değmezmiş meğer. Akşam yemeğini her zamanki saatte mi emredersiniz efendim?
Bu akşam yemek yiyeceğimi zannetmiyorum. Odama çekileceğim Nermin.
Peki efendim.
Ay aman yavaş be Yadigar. Of.
Ay hızlı gitmiyorum ki Hacer Ana. Seni kollaya kollaya gidiyorum.
Hadi hadi yürü.
İyi de ne diyeceğiz şimdi bu adama?
Elif'i soracağız o kadar.
Ya bana ne derse?
Demez demez yürü.
Ay işte burada Sinan Bey.
Şuradan bir daha bakayım.
Sinan Bey oğlum. Biz de sana geliyorduk.
Hayrola?
Elif bana yazmayı hiç ihmal etmezdi. Ama epeydir haber alamıyorum.
Ya hasta ya da başına bir şey geldi. Çok merak ettik.
Ay Sinan Bey, şeytan ne diyor biliyor musun? Atla bir şey git İstanbul'a.
Durun bakalım, telaş etmeyin.
Sen yardımcı olur musun Sinan Bey oğlum?
Cumartesi İstanbul'a gideceğim. Çalıştığı yeri biliyorum. Onu bulurum, siz merak etmeyin.
Aylar geçti, Ömer'imden bir haber alamadım. Tahsin de ortalarda yok. Ah Tahsin. Oğlumu çok özledim. Bir kerecik yüzünü görebilseydim.
Merhaba, Elif'le görüşebilir miyim?
Buradan ayrıldı. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Siz abi değil misiniz? Sizin bilmeniz gerekir.
Peki, teşekkür ederim.
Sen miydin? Korkuttun beni. Ne istiyorsun?
Çay içer miydiniz?
Hayır, sağ ol.
Merhaba, Elif Hanım'la görüşecektim.
Merhaba.
Nerede bulabilirim?
Şuradan bir aşağı kata iniyorsunuz, oradadır.
Peki, sağ olun.
Ne yapıyorsun sen?
Sesini çıkarma.
Gel buraya. Kaçma. Kaçamazsın benden.
Bırak beni! Bırak diyorum!
Bırak ulan kızı, bırak! Gel buraya! Öldüreyim ulan seni ha, şerefsiz herif! Öldüreyim mi? Ha? Öldüreyim mi seni? Defol! Tamam, geçti artık. Gel benimle.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nurperi Hanım içeride mi?
Evet, arkadaşlarıyla salonda.
Hı hı, tamam. Gel. Siz aşağı geçin, ben geliyorum.
Buyurun.
Merhaba.
Aa, geldi?
Aa, kim gelmiş? Sinan Bey gelmiş.
Nasılsınız kızlar?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Bu ne sürpriz Sinancığım böyle günün ortasında?
Ayol Nurperi, Sinan böyle baskınlar yapar mı?
Sorma, arada böyle baskın yapar.
Evet, yaparım. Nurperi, iyi bir dadı buldum galiba.
Aa öyle mi? Hadi inşallah bu sefer memnun kalırız.
Aşağıda bekliyor. Gel bir gör istersen.
Ben niye geleyim? O gelsin.
Ama misafirler var şimdi, çekinebilir.
Aman hadi saçmalama. Çağır da gelsin.
Peki.
İstediğimiz gibi bir bakıcı bulamadık bebeğe.
Aman sorma, Peteğin de aynı derdi var.
Hadi sen işine bak.
Peki efendim.
Ne oldu?
Otur Elif. Bak, sakın Nurperi'ye Tahsin'in karısı olduğunu söyleme. Benim bir arkadaşımın çocuğuna bakıyordun. Onlar yurt dışına gittiler. Sen de boşta kaldın. Arkadaşımla karısı senden çok memnundu. Tamam mı?
Yalan mı söyleyeceğim?
Lütfen. Olmazsa ileride gerçeği açıklarız. Ama şimdilik böyle bilsin. Benim için.
Olmaz. Ben yapamam.
Elif, çocuğuma senin bakmanı istiyorum. Ben uygun bir zamanda anlatırım Nurperi'ye. Ama şimdi değil. Sana biraz alışsın. Hadi bakalım, çıkar üzerindekileri de yukarı çıkalım.
Aa, sanki tanıyorum bunu. Kim bu Sinan?
Benzettin herhalde. Elif Ayhan'ın çocuğuna bakıyordu. Biliyorsun onlar da 2 seneliğine Fransa'ya gittiler.
Sanki görmüşlüğüm var gibi.
Ayhanlar çok memnundu Elif'ten.